Selamünaleyküm abiler, kardeşler. Bir tane kaçak takıldı radarımıza. Apache bir model, Apache. Buralara bu aralar kaçaklar gelmeye başladı. Aha orada.
Aa Birol abi şuraya koy.
Aha.
Aa.
Tamam. Burada. Değişik bir model değil mi?
Ha? Balinaya benziyor ama paçasız balina. Ya da posta da olabilir.
Oğlum sen balinaya taktın bugün ha. Balina aşağı, balina yukarı.
Birol abi kuyruğu siyah, bir de kafası arkası siyah ya.
Tamam otur.
O yüzden.
Otur Muhammed, korkmasınlar senden. Otur kardeşim.
<laughs>
Muhammed de okuldan kaçmış, öğretmenle tartışmış değil mi?
Maalesef evet. <laughs>
Ama anlattım şimdi ona. Dedim ki, ne dedim sana Muhammed ben şimdi biraz önce?
Şimdi
Aynısını söyle.
Hakan'la maçı oynarsan hep kaybedersin. Ama topla oynarsan kazanırsın.
Kazanırsın. Ne demek yani, bizim öğretmenlerle işimiz olmayacak. Derslerimizi iyi çalışacağız. İş yerindeysek işimizi iyi yapacağız.
Doğru.
Ustabaşıyla, müdürle yine işimiz olmayacak değil mi?
Doğru Birol abi ama
Taktik bu. Aması yok. Orada kapat. Aması yok.
evet.
Gerçeği bu yani. Bunlar da aşiret şeklinde kalktı lan.
Vallahi.
Yemin ederim aşiret şeklinde kalktı.
Bir tane sarı kır uçuyor zaten bir tanesi.
Normalde uçurmuyoruz. Kuşlarımızı dinlendiriyoruz tüydeler diye, değil mi Muhammed?
Maalesef dinlendiriyorduk, kaçak geldi bir yandan şöyle.
Aynen.
Buradan geldi şuraya gitti.
Aynen. Zaten bizde öyle kuş yok. Değil mi?
Doğru bir olay.
Değişik bir kuş.
Zaten paçasız galiba.
Bilmiyorum. İnince bakça inerse göreceğiz, bakacağız.
İki tane kuyruğu, iki tane kuyruğu falan siyah. Arka tepe kafası siyah. Öyle gördüm. Bilmiyorum artık.
Vallahi gelsin kardeş işte. Burada 200 tane kuş var.
Değil mi?
Doğru Birol abi.
Gelirse gelsin. Burada 2-3 tane kuş var. Gelirse hoş gelsin. Giderse hoş gitsin. Hiç fark etmez.
Bir yere gidemez. Giderse de atmaca alır. Burada da atmaca kılıç kanat falan fazla. Öyle değil mi Birol abi?
Evet çok. Burada çok.
Yani şimdi sen çekmedin, atmaca çekecek. Belki atmacanın yavrusu vardır, o alır yavrularına götürür. Benim 15 tane falan kuşum vardı. Hepsini de atmaca aldı. Şu anda kümesimde 2 tane kuş var. Ah be atmaca.
Aldı götürdü, aldı götürdü değil mi?
Ya tek bir kere almıyor bir günde. Gidiyor. Bir iki dakika sonra tekrar geliyor. Havadan bir tane daha alıp tekrar gidiyor. Kuş aldıktan sonra 2 dakika bekliyor, tekrar geliyor.
Şimdi demek ki yavru besliyor değil mi?
Olabilir Birol abi.
Yavru dönemine denk gelmişsin sen. Senden alıp alıp götürmüş işte.
Olabilir. Şu anda 2 tane güzel kuşum var. Onları uçurmak istiyorum ama uçuramıyorum. Niye atmaca? Uçurursam atmaca direkt kapacak, alacak, götürecek.
Anladım.
Yani direkt inen kuşlar da değil. Yarım saat, bir saate deviriyorlar kuşlar. Zaten bir tanesini Birol abiden aldım. Kara çakmaklı. Öyle güzel uçuyor ki. Ya kuşlar mükemmel. Birol abinin verdiği bütün kuşlar güzel. Şu anda hepsi uçtu. Bir tane süt verdi uçmayan kuş. O bile uçtu. Güzel takla attı. En sonunda o da atmacaya kurban gitti. <laughs>
Anladım.
Geldi ya.
Yok bizim kuşumuz o ya. Acaba ona da mı bir tane şey yapsam, iğne vursam o kuşa da mı? O da yoğun tüyde.
Olur vallahi falan.
Bir bak gel bakayım ne yapıyor. Orada mı hala? Tam gerek yok ya. Orada değişik bir kuş ya, değil mi?
Arka tepe. Ha.
Böyle değişik bir kuş ya. Süs kuşu lan o.
Olabilir.
Kuyruk böyle kalkık, kanatlar düşük, süs kuşu.
Ya kafasının yarısı siyah gözüküyor zaten.
Neyse şunu bir daha bir pırıltı vereyim de. Pişt. Tamam Muhammed gel gel.
Gelirse gelir zaten. Kuş bayağı bir zayıf düşmüş.
Zayıf mı düşmüş?
Ha. Ya bayağı bir dışarıda kalmış. Buraya geldi mi zaten yan attım mı geldi kuş.
Tamam lan, o kuş aşağı indirirsek sana vereceğim ha.
Tamam <laughs> ben kabulüm.
Tamam. Kabul mü?
Hı hı.
Tamam. Ama senden bir isteğim var.
Ne?
O tartıştığın öğretmeninden özür dileyeceksin.
Tamam.
Tamam. Söz mü?
Söz söz.
Delikanlı sözü ama bak.
Vallahi söz.
Sallamaca değil yani.
Tamam.
Tamam.
Adam sözü.
Tamam. Adam sözü lan.
Aa, ayağında bilezik falan varsa ilk bir arayalım.
Zannetmiyorum olacağını da bakarız. Ya zaten arıyoruz. Ya biliyorsun ayağında marka varsa arıyoruz zaten direkt, değil mi?
Doğru bir olay. Zaten videolarında hep görüyorum.
He. O ilk yapacağım iş yani o zaten. Ama yoksa da bizim kardeşim şimdi alnında da isim yazmıyor ya kuşun.
Ayağında bilezik varsa direkt arıyoruz. Doğru yani.
Ahmet'in, Muhammed'in, Birol'un kuşu yazmıyor ki kuşun alnında. Yani markası varsa arıyoruz.
Doğru. Yani salsak da yine ölecek kuş.
Aynen.
Hayatta kalamaz burada.
Biz bir yerde sahip çıkıyoruz değil mi kuşa?
Doğru bir olay. Şimdi bazıları yorum yapıyor. Abi kuşu diye salmadın.
Bak
Özgür olsun. Yani şimdi bu ne? Ha,
bizim Bursa şey bu.
niye salmadın kuşu?
Bak biraz önce de tam hedefe indi.
Yazıktır, günahtır.
Hatırlıyorsun değil mi erkek mavi?
Aha. Tam da ortasına indi.
Tam ortasına indi biraz önce. Bakayım yine ortasına inecek mi? Hedefçilerden, bu da hedefçilerden hissettiriyor. Bak tam ortasına inecek mi bakalım. Vallahi ortasına indi.
Evet, ortasına indi.
Daha ne olsun değil mi?
Doğru.
Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Doğru. Kuşun nasıl geldiğini de bilmiyorum. Direkt bir anda fırladı geçti.
Dün de bir tane çektim ben.
Bir tane kuşa takılmıştı galiba.
Yok yok, dün bir tane çektim.
Ne?
Lap aynı bu şekilde indi. O direkt indi. O yavru anne babayı mavilerle yavruları buraya hedefe saldım ben.
Ha.
Gökyüzünden resmen düştü kuş geldi.
Ne?
Dumanlı işte. Şu burada alıştırdım, uçuruyorum şimdi.
Ha.
Tabii tabii. Aa bak şuradaki şu dumanlı bak şu. Bak şu. Tam ortada duran bak.
Yavru mu?
Ya o da genç. Resmen gökyüzünden düştü kuş.
Şu an yok. Ha.
Yok yok şu dumanlı bak şu şu.
Ha, gördüm gördüm. O da daha genç ya.
Şu. Genç ha.
Uçumlu.
Aa Birol abi. Şu ön tepe dumanlı güzel çıkar ha. Şunun duruşu bile ya asalet be Birol abi. Şuna baksana.
Hangisini diyor?
Şu dumanlı ön tepe nerede? Aa şu. Ön tepe dumanlı.
Hangisi lan?
Aha. Şu arkası bir dönük var ya ha.
Yavruyu mu diyorsun? Yavrular güzel ya. Yavrular işte.
Duruşu falan da bir asalet. Baksana Birol abi.
Yavruları adam etmeye çalışıyoruz işte. Hala orada mı Muhammed?
Abi.
Kaçağımız bu çatıya geldi. Heyecan dorukta. Aha geldi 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 geldi.
Aha geldi. Vallahi geldi.
Ses çıkartma. Ya in be kuşum. Ben bu kuşların da bu hareketlerini sevmiyorum be abicim.
Paçalı abi, paçalı Birol abi.
Paçalı mı?
Hı hı. Paçası gözüktü.
Bak paçalıysa vermem ha.
Niye? <laughs> Vallahi paçalı kuş.
<laughs> Bak paçalıysa vermem ha. Kıyamam ha.
Yavru. Birol abi yavru ha.
Yavru mu? Allah Allah.
Ha, baksana kafasına.
Neyse oğlum ben göremiyorum. Yaşlandım. İyisin görelim bakalım.
Yavruya benziyor. Yavru da olmayabilir. Bilmiyorum. Hadi inşallah gelir ya.
Paçalıysa vermem ha.
Niye? <laughs> Az önce vereceğim dedi. <laughs>
Bana ne?
Ha, sahip çıkarsa yine de hiç kimse alamayacak. <laughs>
Şuna bir yem mi göstersek ha?
Olabilir, kuş zayıf ya. Kuş şimdi
Kuş şimdi abiler. Aha şu kelebek bu. Ha, kara kuyruk arka tepe ama kuş yani şekil ya.
kelebek abi.
Şş.
Vallahi çok şekil.
He?
Kümesin kapısını açayım.
Boş ver boş ver şimdi. Nasıl beğendin mi kuşu?
Vallahi bayağı iyi.
Ama ben sana dedim ama paçalıysa benim dedim.
Ayağında marka falan yok galiba. Vallahi ben aldım artık. Sen bana mı dedin? <laughs> Kuş bayağı iyi.
Ben şimdi nasıl kıyacağım bu kuşa lan sana vereceğim he? Uy.
Ayağında marka var mı?
Uy.
Değil. Bravo, Aşağıda yandı. Şey, kümese girer misin?
Uy.
Kuş nerede ya? Gözükmüyor.
Aa, orada en başta arka tepe. Bak burada en başta.
Heh, gördüm. Köşede.
Zaten hedefte Çorum çıplaklarıyla Mardin'den başka kuş yok ki bizim. Bir değişik bu var işte. Bunu da çektik şimdi işte.
Arka tepe ya. Hepsi oraya daldı. O yüzden şey hangisi
Kelebek 10 numara bir kelebek. Kara kuyruk, arka tepe. Nasıl kıyacağım ben şimdi sana vereceğim bunu?
Allah bilmem Birol abi. Ay yalnız kuş bayağı iyi.
He?
Bayağı iyi.
İyi mi?
He. Kelebek falan.
Sen Mardincisin, taklacısın sen.
Olmaz, kelebek de besleriz.
He?
<laughs> Kelebek de besleriz Birol abi. Ama
Sen taklacısın, Mardincisin. Tamam tut şimdi bunu. Kuşlara. Onu elle yakalayacağım.
elle mi?
Oy.
Hadi bakalım arkadaşlar. Birol abi elle kaçak yakalıyor. <laughs> Aa, bakın hemen şu köşede. Görüyor musunuz?
Çok ürkek ama ha. Genç kuş, yavru kuş çok ürkek.
Daha genç uçumluk ha Birol abi.
He?
Uçumluk kuş.
Çok yavru bir de çok genç kuş ya.
Hı hı. Ay, uçurmak için bayağı iyi. Helal. Yakaladı Birol abim. <laughs> Ayağında bilezik var mı? Ona bir bakalım.
Hemen bakalım direkt kardeşim.
Yok.
Ayağında. Oradan kameradan bak bana.
Yok.
Allah. Nasıl kıyarım lan ben şimdi sana bunu verdim.
Ama kuş bayağı iyi. <laughs>
He? Çok güzel lan. Nasıl kıyarım lan şimdi sana ben?
Kaçakçı Birol abi yakaladı hem de elle.
Al. Hayırlı uğurlu olsun Muhammed. Tut güzel tut.
Eyvallah Birol abi.
Kümesim var. 2 tane kuşum var şu anda değil mi?
Evet maalesef atmaca yüzünden.
Tamam. Tamam. Göster şöyle bakayım bir kapak fotoğrafı ver bana.
Bir tane Arap ha bizim.
Bizim onlar. Ver şöyle uzat bana doğru bakayım bir. Göster bakayım kuşu bir.
Bir dakika Birol abi.
Bir kuşçu tutuşu yap bakayım bir nasıl yapacaksın. Şşt. Şşt. Aç aç kuş ya çok aç. Muhammed. Bak söz verdin bana ama bugün gideceksin.
Efendim Birol abi.
Öğretmenden gideceksin, özür dileyeceksin. Söz mü? Kuşu eve bırakacaksın.
Tamam Birol abi.
Döneceksin ki ben öğretmenim yanlış yaptım. Özür dilerim diyeceksin. Dersimi çalışacağım, eksiğimi tamamlayacağım diyeceksin. Tamam mı? Hakemle oynamak yok.
Tamam Birol abi.
Topla oynayacağız her zaman. Tamam hadi git şimdi.
Tamam Birol abi.
Kuşunu al git şimdi hadi bakayım bir.
Bisikletim var. <laughs> Bisikletim var zaten.
He? Bisikletin mi var?
Aha.